<clears throat> Çocuklarınızın fotoğraflarını ne olur bir alın inceleyin. Ya da siliyorsunuz o fotoğrafları muhtemelen. Ee, niye çocuk gözlerinde onu da merak ediyorum ama fotoğrafta çocuklarınızın fotoğrafını çektiniz. Hani kırmızı göz düzeltme bile var ya şimdi makinalarda. Bir tarafı kırmızı çıktı ya da biri beyaz çıktı. Sildiniz fotoğrafı, önemli değil dediniz. Hayır, çok önemliymiş aslında. Fotoğrafta beyaz çıkan göz bebeği neyin habercisiymiş biliyor musunuz? Kanserin. Bu nasıl olabiliyor hocamıza sormak istiyorum. Ee, çocuk onkoloji uzmanı Profesör Doktor Rejin e, Kebudi. Merhabalar efendim, hoş geldiniz, günaydın.
Günaydın, merhabalar. Birgül Sönmez hocama da saygılar diliyorum.
Merhabalar.
İzleyicilerimize de sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Bugün çok önemli bir bilgi öğreneceğiz sizden sanıyorum. Ben hiç böyle bir şey duymamıştım. Şu anda bir çocuğumuzun fotoğrafı var ekranda ve gerçekten bir gözü kırmızı, bir gözü beyaz. Bu beyaz ve kırmızı ayrımını neye göre yapıyorsunuz ve siz doktorlar bunun neresine bakıp kanser riski olabileceğini görüyorsunuz? Bize anlatın lütfen.
Şöyle söyleyelim, bir kere bugün için artık çocukluk çağı kanserlerinde çok büyük gelişmeler elde edilmiştir ve bugün çocukluk kanserlerinin yüzde yetmişi tamamen iyileşebilmektedir. Bu çok önemli bir e, başarıdır. Çocukluk çağı kanserleri içinde daha az oranda görülen ancak bebeklerde görülen, büyük çocuklarda ve erişkinlerde görülmeyen bir göz tümörü var. Bunun da ismi retinoblastom. Gözümüzün görme tabakasının bir tümörü.
Hmm.
Şimdi burada aslında öncül belirtiler ki bütün çocukluk çağı kanserleri için de böyle. Tarama testleri yok aslında çocuklarda. Erken belirti ve bulgular önemli. Bunlara dikkat etmeliyiz ki erken tanı koyabilelim. Ve göz tümöründe eğer erken tanı koyarsak yalnız hayatı değil, aynı zamanda görme yetisini de, görmeyi de, gözü de kurtarabiliyoruz. Şimdi buradaki aslında ailelerin farkına vardığı en önemli iki belirti. Biri göz bebeğinde, yani siyah olan gözümüzün içinde siyah olarak gördüğümüz göz bebeğinde parlaklıktır. Bu her ışıkta görülmeyebilir. O nedenle bazen hekime geldiklerinde parlaklık gördüm deyip o sıra hekim de görmeyebilir onu. Ancak bir parlaklığı ne zaman fark ederse fark etsinler, muhakkak bunu kendi doktorlarına, bu sağlık ocağının doktoru olabilir, çocuk doktoru olabilir söylemeleri ve onların da onu göz doktoruna ile, e, sevk etmeleri gerekir.
Ne zaman? Peki hocam, iki şey sormak istiyorum hemen.
Onun dışında hemen bununla ilgili olarak söyleyeceğim. Bu göz bebeğindeki parlaklığı aynı zamanda her zaman parlaklık görülmeyebilir. Tabii her vakada değil, yüzde altmış vakada görülebiliyor bu. Resim çektiğinizde, flaşlı bir resim çektiğinizde e, genellikle bebeklerin gözlerinin, göz bebeklerinin kırmızı olduğunu görürüz. E, aynı zamanda bir ışık tuttuğunuzda da kırmızı olarak görülür. Ama bunu aileler e, göz bebeğine ışık tutarak bakmaları doğru değil. Bunu hekim yapıyor.
Ancak o resimde eğer gözlerden biri kırmızı, diğeri beyaz çıkıyorsa bu önemli. Yani ikisi birbirinden farklıysa bu retinoblastomun bir habercisi olabilir.
Hmm.
Ancak hemen bunu vurgulayalım çünkü aileler de panik yapmasın.
Tabii.
Tabii retinoblastom dışında bazı başka hastalıklarda da bu olabiliyor. Ancak demek ki bu önemli bir bulgu, muhakkak hekime gitmek gerekir. Ee, o nedenle eğer göz bebeklerinin rengi e, bakıldığında resimde biri kırmızı, biri beyazsa, hatta bazen iki gözde tutulabiliyor. Retinoblastomun yüzde otuz ile kırkı bilateral dediğimiz iki gözde görülebilir. Bunlar da kalıtsaldır aslında. Ee, onlarda muhakkak o hekime gitmek gerekir. Bu önemli bir olay. Ayrıyeten gözde kayma da yine retinoblastom için önemli bir bulgu. Bazı beyin tümörleri için de önemli bir bulgudur. Gözde kayma da önemli bir bulgu.
Peki.
Şimdi retinoblastom en fazla bir üç yaş arasında görülür ama iki gözde olduğunda çoğu bir yaşın altındadır. Yani on beş günlük bir bebekte de üç aylık bir bebekte de bu olabilir. O nedenle her bebeğin ve küçük çocukların gözlerinin her muayenede bakılması gerekir.
Olabilir.
Aşılama için sağlık ocaklarına gidiliyor. Muhakkak hekimlerimiz de görmeli. Ailelerle herhangi bir göz bebeğinde parlaklık görürse, resimde dediğiniz gibi biri kırmızı biri beyaz şeklinde göz bebeklerini görüyorsa, gözde kayma varsa muhakkak hekime başvurmaları lazım.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum.
Erken tanı alın.
Bu yayını seyreden bebeklerin anneleri lütfen flaşla çocuklarının bir fotoğrafını çeksin ve bir baksın.
Ben teşekkür ederim.
Bir kırmızı, bir beyaz göz. Beyaz gözde ciddi sıkıntılar olabiliyor. Erken teşhis çok önemli çünkü çocuklarda yüzde doksana kadar iyileşme söz konusuymuş. Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiden ötürü. Çok sağ olunuz. Teşekkür ediyorum tekrar. Ee,